Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok lezzetli bir tarif hazırladım. Fırında kızartma lezzetinde soslu patlıcan tarifi. Kızartmadan uzak duranlar için bir alternatif diyebilirim. Yanında sarımsaklı süzme yoğurtla sunduğum bu enfes tarif çok kolay ve pratik. Sizleri çok bekletmeden tarife geçiyorum. Büyük bir kaseye su dolduralım ve bir yemek kaşığı tuz ilave ederek bir çırpıcıyla karıştıralım ve tuzu eritelim. Ardından yıkayıp temizlediğimiz patlıcanları önce boylamasına 4 eşit parçaya bölelim. Daha sonra bunları enlemesine keselim ve hazırladığımız tuzlu suya bırakalım. Patlıcanların rengi kararmasın ve acı suyunu vermeye başlasın. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde hazırlayalım. 15-20 dakika boyunca acı suyunun çıkması için bir kenarda tuzlu suda bekletelim. Biz de bu arada patlıcanlara lezzet verecek sosunu hazırlayalım. Bir çay bardağı zeytinyağını küçük bir kavanoza boşaltalım. Üzerine yarım çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı naneyi ekleyelim. Kavanozun kapağını kapatarak çalkalayalım ve tüm baharatlar ve zeytinyağının lezzetini açığa çıkaralım. Buraya kadar videomu izleyen sevgili takipçilerim, yorum kısmına kalp emojisi olabilir, tarifim hakkında fikirleriniz olabilir, yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Sosumuz da hazır. Kenarda bekleyen patlıcanlar acı suyunu verdi. Tertemiz yıkayalım ve tuzlu acı suyundan arındıralım.
Yıkadığımız patlıcan dilimlerini geniş bir kaseye alalım. Hazırladığımız sosu üzerine boşaltalım. Tüm patlıcanları bu sosla harmanlayıp karıştıralım. Patlıcanlarımız sosu güzelce çeksin. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine patlıcanları dizelim. Kalan sosu da tüm patlıcanların üzerine pay edelim.
180 derecede önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika patlıcanlar yumuşayıncaya kadar pişirelim. Patlıcanlar fırında kızarırken biz de sarımsaklı yoğurt hazırlayalım. 1,5-2 su bardağı kadar süzme yoğurdu kaseye alalım. 3 diş sarımsak ezelim. Tuzunu da ilave ederek tatlandıralım. Sarımsaklı yoğurt da hazır. Evet, patlıcanlar fırından çıktı. Enfes görünüyor. Servis tabağına alıyorum. Tepside kalan sosu da sarımsaklı yoğurdun ve patlıcanlarımızın üzerine gezdirelim.
Lokum gibi pişmiş. Hiç vakit kaybetmeden bu efsane lezzeti denemelisiniz. Sarımsaklı yoğurtla harika oluyor. Sos patlıcana çok ama çok yakışmış. Kızartmadan daha lezzetli favori tarifim diyebilirim. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.